Arkadaşlar merhabalar. Bugün T Y T ve A Y T'yi konuşacağız hızlıca. Ee, birincisi T Y T'den hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar T Y T'de e, belli program dahilinde herkes ilerliyor. T Y T tabii ki temel matematik olduğu için bizim için kıymetli. Bu yüzden de bunların çalışmalarına inşallah güzel bir şekilde devam ediyorsunuzdur. Burada hemen şunu söylemem gerekiyor. Ee, bir, sınav sonrası Mayıs'tan sonra bir program hazırlamıştım. İki, klasik çoğu kişinin başlaması gerektiğini düşündüğüm zaman olan Temmuz'da bir program. Bir de geç başlayanlar veya mezunluğu bekleyenler için de Eylül bir programı. Hatta en son Eylül bir programı da kanalda bundan önceki e, mezunlar nasıl çalışacağını bilir videosunda var. Bundan bir veya iki önceki videoda e, görebilirsiniz. bir Eylül'den sonra da nasıl bir T Y T çalışması yapabilirsiniz. Onu da arkadaşlar merak eden öğrencilerimiz bakabilir. Şimdi konumuza dönersek ben o zamanlar şunu söylemiştim. T Y T konu anlatımı. Benden gitmenizi isterim tabii ki bu kanalı takip ettiğiniz için ama atıyorum X bir hocayla gidiyorsanız da şunu demiştim. Yanına soru bankası ekleyin. Çünkü arkadaşlar sadece konu çalışmak aldatıcı olur. Çoğu öğrencimiz hatta yaşamıştır. Konuları, konuları dinlerken çok güzel anlıyorum hocam ama iş soru bankası çözmeye gelince bazen tökezliyorum. İşte onları e, halletmek için tök-, soru bankalarındaki çözümleri ihmal etmemeli, etmemelisiniz demiştim. Ve orada da şunu belirtmiştim. Evet, mesela bizim video destekli defter konu anlatım kampımızda bile soru bankası kadar soru var. O yüzden yanına bir soru bankası eklediğin zaman o da yaklaşık iki bin soru olsa aynı anda götürmek herkes için kolay olmayabilir. E, her konunun yarı testine kadar ilerle ama muhakkak çöz. Sonrasında da kalanını tekrar edersin diye söylemiştim. Şimdi mesela artık ilerlerken o kalan testleri tekrar amaçlı kullanabilirsiniz. Bu birincisi. İkincisi, zaten konu anlatımı yaptım, işte soru bankası çözdüm hocam veya ilerliyorum derken de şunu söylemiştim. Yaklaşık Eylül ayında Barış Yayınları'nın T Y T soru bankası çıkacağını düşünüyorum. O yüzden ben tekrarlarımızı oradan yapacağımız, e, yapacağımızı söyleyeyim. Doğal olarak oradan da siz onu bir, e, ekstra tekrar soru bankası olarak değerlendirirsiniz demiştim. Şimdi tam onun zamanı geldi. Çünkü dün kitap çıkmış arkadaşlar. Artık, e, göstereyim onu hemen bu arada unutmadan. E, yeni baskının görüntüsü şu. Ben yeni baskıyı almanızı istiyorum. Çünkü eskisiyle yenisi arasında devasa farklılıklar var. En başta kitap fark, kapağı farklı olduğu için hangisinin yeni olduğunu direkt kapaktan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada bu kitabı benim önemsememin sebebi şu. Tekrarlarımızı yapacağız bir kere, en önemli nokta. İkincisi de şu. Birçok öğrenci neyde tedirginlik yaşıyor? Hocam ben, e, diyorlar ki hani bize soru bankası çözmeyin, deneme çözün. Onu hemen bir ufak bir parantez açmak istiyorum. Bu algının ben şuradan kaldığını düşünüyorum. Çünkü bunda bu kadar ısrar, e, bazen garip hissettiriyor bana.
E, bundan dört beş sene öncesine kadar soru bankalarının niteliği biraz düşüktü. Daha çok klasik soruların içerdiği sorular vardı. Yeni nesile biraz geçişlerde sıkıntılar vardı. Denemelerdeki sorular daha kaliteliydi. Yani insanlar en azından denemeye ayırıyordu kaliteli sorularını. Soru bankalarında evet biraz daha böyle standart öğretici sorular vardı. Ama bunların üzerinden çok zaman geçti. Ben hep söylüyorum bakın, o es geçiliyor. Zaten birçok yayın artık soru kalitesini arttırmak zorunda çünkü rekabet büyük. Yani malum siz bundan faydalanıyorsunuz aslında, güzel bir şey. Onlar maddi kazanç sağlamaya çalışırken kaliteye önem vermek zorunda. Kaliteye önem verince senin önüne kaliteli soru koyuyor. Dolayısıyla matematik yayınlarının ben birçoğunun adını hiç duyulmamışlara bir şey diyemem arkadaşlar. O kadar da çünkü artık hani yüzlerce matematik yayını var ama en çok duyduklarınızda genelde memnun kalacağınızı düşünüyorum açıkçası. Birinin diğerine bazı üstün özellikleri oluyor. Birisi kendini daha çok geliştiriyor, birisi daha az geliştiriyor. Birisi belli tarzda ilerliyor, öbürü başka bir belli tarzda ilerliyor. Doğal olarak hani ben faydası olduğunu düşünmüyorum. Elinizdeki kaynakları değerlendirin ama yeni alacaksınız da bu kitabı almanızı şöyle öneririm. Çünkü bunun zaten soruları aslında bakınca göreceksiniz. Ben hani e, geçen sene belli bir kısmını çözdüğüm için, daha doğrusu hani o düzeltilen yerleri de çözdüğüm için şunu biliyorum bakın. Şimdi hangi konu mesela basamak kavramı. Tamam, burada zaten öğretici sorular ki burada bile yeni nesil model sorular var. Buraya gelince iş bak, bu soruları bir görün bakalım. Bunlar bayağı bildiğiniz ÖSYM uzunluğunda sorular. Bazıları klasik, bazıları işte ÖSYM'ninki gibi biliyorsunuz. E, ÖSYM bu arada algıları yıkmayı seviyor. Ne deniyordu? E, ya ÖSYM öyle şekilli sorular sormuyor ya. iki bin yirmi üçe bir bakıyorsun, iki bin on sekize, iki bin yirmiye bir bakıyorsun ÖSYM'nin öyle bir standardı yok. Böyle soru da koyuyor, böyle soru da koyuyor. Aman o yüzden genel söylenen şeylerin yüksekliği bazen yüksek tonda söylenmesi onu doğruymuş gibi zannettiriyor. O yüzden onu düzeltelim. ÖSYM'nin öyle bir standardı yok ama kaliteli, yani şöyle özgün soru sormada biraz daha fena değillerdi bu zamana kadar. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi ikide her ne kadar T Y T soruları, e, ilk defa görenler için fena olmasa da bence biraz daha kaliteyi arttırmalılar ama şu şekilde sorular görüyorsunuz. İşte bu şekilde sorular görüyorsunuz. Bak mesela şu tarz bir soru tam bir sınav formatında sorudur. Çünkü soru o kadar zor değil gibidir ama vakit kaybedecek misin, etmeyecek misin? İşte o yüzden bu kitap bizim için bir tekrar kitabı niteliğinde olacak. Bunu şöyle öneriyorum. İki öneri. Bir, hocam ben heyecanlıyım, alırım, bitiririm diyenler normal soru bankası formatında ilerlesin. Ama bence birçok öğrenci bunu zamana yayabilir. Şimdi A Y T çalışmalarına geçeceksiniz. Birazdan konuşacağız ya. Bunu atıyorum böyle bir deneme gibi düşün. Haftada işte atıyorum böyle yüz yüz elli soru şeklinde çöz. Böyle yaklaşık yedi sekiz haftada böylece biter. Ya da biraz daha ben azaltacağım. Haftalık yüz soru çözeceğim.
Ben bunu alacağım, üç ayda falan bitireceğim. Böylece neyden kopmam? T Y T'den kopmam. Bir de buradaki özellikle ÖSYM bakış ve sonrasındaki barışça bakışlarda sağlam sorular olduğu için düşünme becerinizi arttıracak sorular da var. Hani en azından bir konu özelinde burada tam kitabı yansıtan bir kısım olduğu için özellikle basamak kavramındaki bu soruları koymuş oldum. Bazılarını çözünce, e, çözemediğinizde çözümlerini izleyince şunu diyorsunuz. Aa, aslında bu o kadar da zor değilmiş. Bazılarında da hiç düşünemediğiniz yerler olacak. Dolayısıyla T Y T'de düşünme becerisi malum önemli. Hız çok önemli. Yapmam yetmiyor. Hızlı olmam da gerekiyor. Bu yüzden arkadaşlar bu bizim için çok faydalı bir kitaba dönüşmüş olacak. Bu yüzden, e, ben yeni güncellenmiş halinin videolarını da zaten bu haftadan itibaren yükledikçe siz de görmüş olacaksınız. Aklınızda bulunsun. Benim tekrar kitabım T Y T'de bu olacak. Buna rağmen şunu söylemem gerekiyor tabii ki. Deneme ile alakalı ben derece yapan öğrenciler de dahil olmak üzere, biliyorsunuz sosyal hayatımda da ben bir öğretmenim ve öğrencilerle çalışıyorum. Biz şöyle gidiyoruz. Benim hiç o konularda acelem yok. Ben ocağa kadar T Y T branş denemelerinde o kadar abartılı gitmiyorum, onu açıkça söyleyeyim. E, çünkü zaten bu yaptığımız çalışmalar anca bizi götürüyor. Eksiklerimizi anca tamamlıyoruz. Bir yandan A Y T'de ilerliyoruz, bir yandan geometride ilerliyoruz biz. Arkadaşlar bizim için sadece T Y T matematik yok. Bizim için geometri var. Fark atacağımız ders. En önemli çalışmalarımızı yapacağımız derslerden bir tanesi olan geometri var. Bu yüzden e, haftalık genel T Y T deneme öneriyorum ama ben. Yani dershanelerinizde, kurslarınızda bu deneme kulüplerine falan katılıyorsunuz ya. İyi yayınları çözen deneme kulüplerine, ama hep onu söylüyorum eskiden beri. Yani üç D'yi, üç dört beşi, Apotemi'yi, e, işte bazen nadiren de olsa hani Bilgi Sarmal orijinali falan yapıyorlar. Bu tarz böyle Paraf'ın, e, Endemik'in, Esupara'nın falan denemelerini yapan e, dershanelere gitmeye çalışın. Özellikle sorun bu denemeleri yapıyorlar mı diye. Haftalık bir deneme yeterli. Sen canın istersen haftalık bir veya iki tane branş denemesi ekle. Geri kalan çalışmalarını böyle yap. Bir problem yok. Şimdi siz çoğu zaman derece öğrencilerini dinliyorsunuz ya da bazı öğrencileri derece yapamamış veya yapmış öğrencileri dinliyorsunuz. Genel ezber nedir? Full deneme kas. Bakın e, öğrencilerin çok büyük bir kısmının buna ihtiyacının olmadığını ya da bazen eğer yeterli seviyede değilse bunun ona sıkıntı vereceğini ihtimalini düşünemiyor. Demin söylediğim gibi bir de kitaplar artık bunlar profesyonelce yerleştiriliyor. Hem konu bütünlüğü sağlanmalı, hem öğretmeliyim, hem tekrar ettirmeliyime dikkat ediliyor. O yüzden arkadaşlar burada acelemiz yok. Gel ocağa, ocağa kadar böyle haftada için rahat etmiyorsa bir veya iki tane branş denemesi çöz ama yapacağın çok iş var. Eğer sen bunları ihmal edip bodoslama denemeye girecek, girersen şunu diyeceksin bana: hocam ilerleyemiyorum. Hocam yükselmiyorum. Niye biliyor musunuz? Denemenin bir formatı var. Birçok deneme, e, her bütün denemelerde kaliteli değil bu arada, onu da söyleyeyim. Doğal olarak ne oluyor o zaman?
Ee, sen çıkmış soruları sürekli orada tekrar ede ede ezbere bağlıyorsun farkında olmadan. İki, denemenin bir formatı vardır. Belli sayıda belli sorular eklenmeli. O zaman sadece o standarda alışıyorsun. Bir noktadan sonra hallettiğini düşünüyorsun. Geldiğimiz nokta sonra şu oluyor. Hocam A Y T ilk on soru tekrarı yapar mısınız? T Y T ilk on soru tekrarı yapar mısınız? Basit eşitsizlik, mutlak değer falan unuttum. Ben böyle olmasını istemiyorum. O yüzden lütfen bunu ihmal etmeyin. Burada sizden özel ricam şu. Bazen şuna güvenmek zorundasınız. Bildiği var. Yani herkesi dinlemeyin. Tamam, buna katılıyorum. Ama bu konuda ben bu kadar ısrarla söylüyorsam da lütfen senenin sonunu düşündüğüm için söylüyorum. Sonrasında arkadaşlar deneme sevdası yüzünden biz sıkıntıya uğruyoruz. Benim canım sıkılıyor artık. Yani bu artık vatan millet meselesine dönüyor. Dengeli olmakta her zaman fayda var. Katılmıyorum diyenler olacaktır ama ben bununla ilgilenemem. Çünkü mevzu sizin katılıp katılmamanızla ilgilenmiyorum ben. Başarınızla ilgileniyorum ve vicdanen rahatsız oluyorum o zaman. Çünkü birbirinizi de olumsuz etkileyebiliyorsunuz ya da olumlu etkileyebiliyorsunuz. O zaman bunlara hiç gerek yok. Belli bir formatta git, sürprizlere yer yok. Yapman gereken çalışmaları yapınca zaten her şey yerli yerine oturuyor. Bu konuda özellikle her seferinde uyarıyorum. T Y T ile alakalı söyleyeceklerim şimdi bunlar. Geometriye arkadaşlar devam etmeyi sakın ihmal etmeyin. Geometride bakın yakın zamanda A Y T çalışmalarına başlayınca analitik ihtiyacınız olduğunu göreceksiniz. İsterseniz bazı öğrencilerimiz üçgenler çalıştıktan sonra, ben genelde dörtgenler dümdüz gidiyorum ama illa araya sokmak istiyorsanız üçgenlerden sonra analitik geometriyi bir araya sokabilirsiniz. Onu da aradan çıkarabilirsiniz. Çok önemli bir ders çünkü. Ben analitiği de, konu bile demiyorum, başlı başına bir ders. Ama eğer biz iyi bir sıralama yapmak istiyorsak geometriyi ihmal etmeyeceğiz. Ee, istersen daha öncesinden başlamamış ol, istersen geometrini zayıf gör. Geometride sabır gösterince geometri çok iyi bir seviyeye geliyor. Ee, bunu ihmal ettiğin zaman da asla düzelmeyecek, onu söylemem lazım. Dolayısıyla burayı kapatıyorum. Artık geliyoruz A Y T kısmına. A Y T'de arkadaşlar dün topluluk sekmesinde yine duyurdum ama yine söyleyeyim. A Y T'de mevzumuz şudur. Yapacağımız e, olay bir kere temel kavram. Hadi ona es geçtim, geçtim. Basit eşitsizlik. Mutlak değer, üslü köklü, çarpanlara ayırma, e, denklem kurma, yani birinci dereceden denklem. Sonrasında fonksiyon olmazsa olmaz. İkinci derece denklem ve polinom. İkinci derece denklem, hadi polinom A Y T konusu, onu saymayayım. Fonksiyon. Bu konuların arkadaşlar çok ciddi oturması lazım. Birçok öğrenci şunu diyor. Hocam A Y T video destekli defter çıkacak ya. Orada temel seviye mi anlatacaksınız yoksa işte gelişmiş seviye mi? Orada ben çoğu öğrenciye dönmeye çalıştım, yine söyleyeyim. A Y T çalışmanız için bu saydığım konuları güzelce halledebiliyor olmanız lazım. O yüzden A Y T anlatımlarımız evet temel olacak aslında. Çünkü ben size hiçbir şey bilmiyormuşçasına alacağım, en baştan her şeyi anlatacağım. Ancak senin çarpanları ayırman problem olursa bir yerde tıkanacaksın. Bir dakika diyeceksin, hoca orada ne yaptı ya? Örnek veriyorum. Ee, uzun vade için söyleyeyim. Ben sana türev anlatacağım mesela. Sen gitmişsin ikinci derece eşitsizliği yarım yamalak çalışmışsın. Sonra diyeceksin ki Allah Allah hocam hiç artan azalanlık böyle ne biçim ya, çok zormuş. Bunları dememek için A Y T'de temele ihtiyacınız var. Temel matematiğin oturması gerekiyor. O yüzden lütfen bu konuda uyarayım. Ee, şu demin saydığım konuları ihmal etmeyin. Gerekirse videoyu geri sarın. Düzgünce T Y T'ye çalışmanız lazım. Fonksiyon çalışmadan klişedir ama A Y T olmaz. O yüzden bunların mümkünse en iyi düzeyde, olmazsa en azından orta ve üstü düzeyde halledilmesi lazım. Ben o yüzden size diyorum işte soru bankasını da çözmeyi ihmal etmeyin. Bu da neyi gerektiriyor arkadaşlar? Yüksek derecede çalışma ihtiyacını. Bu yüzden şunlara da lütfen aldanmayın. Ya işte önemli olan etkili çalışmak, çok çalışmak önemli değildir falan diyorlar ya, o zaman ben böyle ruhum falan daralıyor. Nasıl mümkün olacak o ya? Sen zaten hem zekiysen hem etkin çalışabiliyorsan, milletin dört saatte anladığını bir saatte anlat-, anlıyorsan kalan üç saatte başarını zirveye çıkar, arşa çıkar. O zaman o da bir akılsızlık oluyor. O yüzden arkadaşlar bunlar hep böyle, e, çalışmayan öğrencilerin ya da çalışmaya inanmayan öğrencilerin ya da çalışmanın zor geldiği öğrencilerin söylemleri oluyor. Sakın ha. Bir de şöyle derece öğrencilerini dinliyorsunuz falan. Herkes oh mis gibi başarısını almış, derecesini yapmış. Gidiyor en iyi üniversiteye, çektiği sıkıntıları unutuyor. Bu sefer sana sadece haklı olarak o da farkında olmadan şöyle anlatıyor. Yani çektiği sıkıntıları değil de yaptığı çalışmaları anlatıyor. Bazen ben sizin adınıza da ne olur ne olmaz diye o öğrencilerimizi dinliyorum. Mesaj şu: ben olsam derece öğrencilerini az dinlerim. Çok çalışacaksın. Çünkü bak diyor ki atıyorum şu dersten verim alamıyordum, o zaman buna ekliyordum. İşte geometrim sıkıntılıydı. Aldım geometriden bunu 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 çözdüm. Dört kitap yapıyor zaten. Sen de diyorsun ki ya soru bankası çözmeye gerek yok ya, deneme çözmüş. Orada anlatırken bile kendi şey yapıyor aslında. Hani birkaç tanesinde denk geldi mesela. Geometrim kötüydü. Geometriden üçgenler fasikülü çözdüm. Sonra kolay bir soru bankası çözdüm. Sonra bir tane orta düzey soru bankası çözdüm. E, sonra iş nereye geliyor biliyor musun? Bence denemeyle halledebilirsiniz T Y T. E, nasıl olacak o iş? O yüzden bak lütfen ya yavaş modda onları dinleyin anlayabilmek için ya da hiç dinlemeyin. Ben size özetleyeyim. Güzelce çalışacaksınız, kendinizi tanıyacaksınız. Bu çok, e, kolay bir şey değil tabii bu arada. Bunun için yine iş çok çalışmaya dönüyor. Çok çalışırken sıkılacaksınız. Sıkıldıkça beyin çalışmaya başlıyor bence ve çözüm üretmeye başlıyor. Çünkü insanın yapısı aslında çözüm üretmeye uygun bir mekanizma. Ama sıkılmadan olmuyor maalesef. Rahatın içinde olmuyor bu iş. E, rahatın içinde üretenler sanki benim anladığım kadarıyla arkadaşlar şairler, yazarlar, roman yazarları falan olmuş. O zaman da çünkü kafa dinginliği gerekiyor öyle şeyler için. Ama geri kalan her şey sıkıntıların içinden çıkıyor. Bak inanın ben çoğu zaman bazı meselelerin üstesinden nasıl geliyorum biliyor musunuz? Büyük bir kriz, hani şey, Aslında hani dünya derdi yani, öyle büyük bir şey olarak görmeyin. E, bir kriz, bir e, onu gün boyunca düşün, işte strese gir, kafayı ye falan moduna gel. Sonra kafamı yastığa koyuyorum, bununla alakalı biraz düşüneyim diyorum. Sabah kalktığımda ya da gece rüyama giriyor bir şekilde artık o mesele olduğu için. Sabah kalktığımda o meseleyi halletmeye yakın oluyorum. Bazen e, bazı soru tarzları öğrenciyken de olurdu. Kafama çok takılırdı. Onu yatmadan böyle kafam e, yatmadan önce bir düşünürdüm. Yat, kalktıktan sonra o soruyu çözebildiğimi görürdüm. O yüzden yatmadan önce de sosyal medya, cartçurtla vakit geçirmeyin. Yattığınız esnada yapacağınız şeyler, düşündüğünüz şeyler kalktığınız kısmı da etkiliyor ya da o uykunun etkin bir şekilde beyninizin çalışmasını da sağlayabiliyor. Bunu da öneri olarak söyleyeyim. A Y T video destekli defterde arkadaşlar. E, dün toplulukta duyurdum. İsterseniz oradan okuyun. Ben hani bu benle alakalı olan kısma hep size cevap veriyorum. E, bunu da anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum artık. Çünkü herkes tek tek soruyor ama tek tek benim cevap vermem mümkün değil. Ben topluluk sekmesinde cevabımı verdim. İnşallah eli kulağındadır ama ben resmi yazılan açıklama olmadan açıkçası söylemem. Çünkü onun baskı matbaa aşamalarını bilmediğiniz için hep şöyle oluyor. Niye olmaz ki ya? Niye çıkmaz ki ya? Niye işte bas? Onlara bak. E, örnek ben daha yakın zamanda e, bu Barış Hoca'ya da sorduğum için. Ya da Kenan Hoca'nın bak kitabı çıktığında baskı tarihi diyor ki iki Eylül'de baskıya gitti. Sıraya girmiş, kitabı on günde çıkmış. Bunlar olduğu için ben o toplara girmem. Ben ne zamanki matbaadan kitap çıkar o zaman duyururum. Benim tarzım şu değil çünkü. Çıkarıyoruz, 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 çıkarıyoruz. Çünkü o zaman birileri bana bir şey söylediği zaman sürekli ben sorumluluk hissediyorum. Bu sefer de siz sürekli beni sor, bana sorduğunuz için artık bir noktadan sonra insana gına geliyor yani. O yüzden normal ben e, sizlere yardımcı olmak adına ne dedim? Sabırsız olan ve gerçekten haklı olarak beklemek istemeyen öğrencilerimiz için açı, topluluk sekmesine açıklamaya bıraktım şeyi, e, video linklerini. Eski oynatma listelerinden başlarsın. Tabii ki bekleme. Niye? Kim olsun, en kaliteli dünyanın kitabı olsa bile bekleme. Başla, kitap çıkınca oradan devam edersin. Bunu söylemiş olayım. A Y T ile alakalı çalışmalarımızın iyi olması için T Y T'ye bağlıyoruz olayı. Geometriyi ah-, asla ihmal etmiyoruz. Saydığım konuları halletmeden A Y T'ye gelmek yok. A Y T video destekli defter anlatımlarım temel anlatımdır, öğretici anlatımlardır. Beceri temelli sorularda ama zirveye çıkacağız. Şimdiden söylüyorum. Ee, konu anlatım, standart e, olması gereken örnekler, zor olmayan, öğretme, birebir Ö S Y M çözeceksiniz. Sadece çözemediklerinizi bakmanız bile yeterli ama benle gitmenizi tavsiye ederim. Ama beceri temellilerde çözseniz bile birlikte gideceğiz. Benim genel önerim şu: video destekli defter çıkınca bence ihmal etmeyin. Kolay soru da dahil olmak üzere her şeyi benden dinleyin. Çünkü bazen en kolay görünen soruda en önemli yorumları yapıyorum. Zor sorulara adak-, odaklanırsanız, sadece kaliteli görünen sorulara odaklanırsanız kitabın faydasını azaltırsınız. Bu her hoca için geçerli. Çünkü biz sadece zor olan sorularda size, e, önemli şeylerden bahsetmiyoruz. Asıl konunun içinde bahsediyoruz. Konu eksiklerimizi sağlam bir şekilde kapatalım. Düzgün çalışalım arkadaşlar.
Böylece iş bittiğinde, yani konularımız bittiğinde elli kere bir daha tekrar yapmak zorunda kalmayalım. Bakın ne yaptım ben geçen sene? Detay tekrarlar yaptım. Biraz onlara yönelin yani. Ben hani iyiyim, daha iyi olacağım. İyiydim, kötüleştim, unuttum, artık bir daha sıfırdan başlayacağım istemiyorum. Ondan sonra hani sonra ne oluyor? Hocam komple trigonometriyi bir daha baştan alalım mı? Yazık zamanla. O kadar uzun ki. Şunu söyleyeyim. Video destekli defterde trigonometri yetmiş beş sayfa arkadaşlar. Türev bir onun kadar neredeyse, türevden daha uzun trigonometri konu olarak söyleyeyim. İntegralden de uzun. Sonra şu oluyor. Hocam bir daha trigonometriyi alalım mı? Yeni bir fasikül çözelim mi? Hocam bize komple bir daha konuyu anlatır mısınız? O zaman bu, ben diyorum yazık, senin zamanına yazık. Bir de şöyle, sizin önerdiğiniz şeyler evet bize izlenme getiriyor, bize katkı sağlıyor. Ama ben orada size faydasını tartışmaya açarım yani açık söylemek gerekirse. O yüzden ben bir kere yapalım, sağlam yapalım istiyorum. Lütfen geçmiş eksiklerinizi tamamlamaya doğru devam edin. Ee, A Y T çalışmalarınızda bu şekilde arkadaşlar başlayın. Saydığım konuları hallederek polinom ve ikinci derece denklemlerle başlayıp yolumuza devam edeceğiz. Siz de böyle yapabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.